Tarihin en sahtekar liderleri nasıl ortaya çıktı? Tarihte çok büyük toplum liderleri yaşamış. Onların da günahları ve sevapları, doğruları ve yanlışları olmuş. Onları büyük yapan sadece doğrularının ve sevaplarının fazla olmasıydı. Günümüz insanlarının en büyük hatası onlara tanrısal değerler biçmeleridir. Tanrı gibi ya da Tanrı'nın yerine koyarak sevmeleridir. Onları kusursuz, hatasız görmeleridir. Hatta peygamberleri bile ve hatta İslam peygamberlerini bile öyle görenler vardır. İnsan kusursuz, hatasız, tartışılmaz görülmeye başlandığı zaman gören gözler kör olur. Her insan günah işleyebilir. Her insan yanlış yapabilir. Her insan hata yapabilir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed'in uyarıldığı ayetler de vardır. Bu aslında onun bir insan veya bir lider olarak hata yaptığına işarettir. Ve Allah öyle yapmamasını tartışıyor, yol gösteriyor. Kur'an-ı Kerim bir Müslüman için yol haritası ise o zaman bir Müslüman da o yol haritasına uygun yaşamalıdır. Yani Allah Müslümanlar için en değerli insan ve lider olan Resulünü sorguluyor, uyarıyor ve yol gösteriyorsa Müslümanların da kim olursa olsun, hangi lider olursa olsun yanlışlarını, hatalarını, günahlarını görün, sorgulayın, eleştirin ve düzeltme yoluna gidin diyor. Aslında bu bir kalite yönetim sistemi prensibidir. Eleştirilmeyen, sorgulanmayan, düzeltilmeyen, iyileştirilmeyen, geliştirilmeyen her lider yaptıklarını doğru sanır. Yani sistemin tek başına bir kişinin eline bırakılmaması gerekir. Akıllı bir lider etrafında kesinlikle susan, eleştirmeyen, konuşmayan, itiraz etmeyen bir yönetici tutmaz. Böyle bir yönetim varsa sistemin en büyük problemi zaten yönetimdir. Burada neden Hazreti Muhammed örneği verildi? Çünkü her ne olursa olsun ondan daha büyük bir insan olmayacağına her türlü şartta ve kıyasla inanmayacak insanların olmasından dolayı. Yazının devamını anlamak için isteyen Hazreti Muhammed yerine hayatında en çok beğendiği lideri koyabilir. Peki büyük liderleri büyük yapan ortak özellikleri neydi? Büyük liderler ortaya temel ilkeler koydular. Bu temel ilkeleri insanlara dokunacak şekilde hayata uyarladılar, yaşadılar ve yaşattılar. Bu temel ilkelere toplumları ikna etmek için çok ve boş konuşmadılar. Propaganda yöntemi ile inandırmadılar. Miting yaparak kalabalık olduklarını göstermediler. Taraftar toplayarak haklı olduklarını anlatmaya çalışmadılar. Büyük liderler büyük ve uzun vadeli planlar yaptılar. Politikalar geliştirdiler. Bunlar için beşeri, fenni ve askeri ilim uzmanlarını kullandılar. Yani liyakat sahibi insanlarla çalıştılar. Tek başına bir karar verip uygulamadılar. İnsanların çoğunun kaçırdığı nokta burasıdır. Büyük liderlerin büyük kararlarının arkasında büyük tartışmalar, büyük istişareler, büyük çalışmalar, büyük fedakarlıklar vardır. Yani liderin verdiği karar aslında sistemin önüne koyduğu tek ve son seçenektir. Aslında bütün büyük liderlerin büyüklüğü geleceğin planlamasını yapmalarından geliyor.
Bugün Amerika'yı belki sevmezsiniz. Fakat tüm dünya halklarını sinema sektörü ile etkisine almış bir ülkedir. Uzay, teknoloji ve savaş filmleriyle daima hep geleceği anlatmıştır. Gücünü göstermiştir. Fakat filmlerde gösterdiği her şeyi kırk elli yıl sonra insanların hayatına sokmuştur. Güç böyle bir şey işte. İnsanların önce belleğinde güçlü olduğunuzu, lider olduğunuzu ikna etmeniz gerekiyor. Kendi çiftliğinizde her gün marabanıza nutuk atmanız ancak sizi kendi çiftliğinizde büyük yapar. Ama asıl büyük olan çiftliğinize traktörü sokandır. O traktörü üretendir. Marabanız size, sizin ailenize istediğiniz kadar biat etsin, istediğiniz kadar size secde etsin, istediğiniz kadar heykelinizi diksin. Sisteminiz dışarıdan gelen o traktöre, o iş makinelerine alıştıktan sonra lider artık siz değilsiniz. O makineler bir sene çalışmasın, siz de marabanızda öbür sene yok olursunuz veya hep beraber o makinelerin üreticisine maraba olursunuz. Peki insanlar nerede hata yaptı? Büyük liderleri tanrısallaştırarak hata yaptılar. İslam peygamberi bile veda hutbesinde Müslümanlara miras olarak Kur'an-ı Kerim'i bıraktığını söylerken onun sümüğüne, kılına, tüyüne kutsallık atfedenlerin cirit attığı bir mecraya çevirdiler İslam'ı. Oysa peygamber iyi insan, iyi toplum ve iyi yönetim için içinde temel ilkelerin bulunduğu bir kitap bıraktığını söylemişti. Bu kitabı da sadece din adamları eline alıp yorumlasın dememişti. Herkes eline alsın, herkes anlamaya çalışsın, herkes doğrusunu, en doğrusunu öğrenmeye çalışsın diye bırakmıştı. Yani insanlar devrin, zamanın ihtiyaçlarına göre temel ilkeler doğrultusunda Kur'an'a baksın istemişti. bin dört yüz yıldır diş fırçası yoktu. Misvak vardı. Peygamber diş temizliğinin önemini misvakla gösterirken Müslümanlar misvak ağacını kutsadı. Oysa temel ilke temizliğin önemiydi. Sevap olan Allah'ın emanet ettiği bu cana sahip çıkmak, sağlıklı kılmaktı. Başka birisi liderinin gözlerine, sözlerine, bakışlarına, hitabetine, heybetine aşık oldu. Oysa bütün büyük liderler fikirlerinin geleceğe yansımasını istiyordu. Fakat fikirlerin de zamanın, devrin ihtiyaçlarına göre temel ilkeler ve prensipler doğrultusunda şekillenmesi gerektiğini insanlar göz ardı etti. İnsanlık tarihinin en kalabalık insan nüfusunun olduğu bir çağı yaşıyoruz. İnsanlık tarihi boyunca icat edilen tüm keşiflerin yüzde doksan beşinden fazlasının son elli yılda olduğu bir çağı yaşıyoruz. Dolayısıyla toplumlar aynı toplum değil, insanlar aynı insanlar değil, ihtiyaçlar aynı ihtiyaçlar değil ve insanlar kalkıyor temel insani değerleri ve ilkeleri bir kenara atıp tarihin bambaşka toplumlarının, bambaşka sosyolojik yapılarının ve onlara liderlik yapmış büyük şahsiyetlerin son derece gereksiz savunuculuğunu yapacağım diye gelecek nesilleri kaybediyorlar. İlimle, bilimle, irfanla, insanlığın temel değerleri ve ilkeleri ile bir araya getirerek öğretmediğiniz din ile belki de kendi çocuklarınız alay edecek. Belki de kendi çocuklarınız uyuşturucu, fuhuş, kumar ve hırsızlık batağına sürüklenecek. Hatta ibadetle, yaşam tarzınız ile, olaylara bakış açınız ile bizzat kendi çocuklarınız alay edecek. Bunun örnekleri şimdiden görülmeye başlandı zaten.
Tarihin en değerli fikirlerine sahip liderleri tanrısallaştırmak yerine fikirlerini sürekli geliştirseydiniz, zamanında yapılan yanlışların şimdi doğru, doğru olanların da yanlış olabileceği analizleri yapabilseydiniz, onları kutsamadan devrinde olması gerekeni yaptığı gözüyle baksaydınız, onların olaylar karşısında dik duruşlarına hayran kaldığınız gibi siz de onlar gibi olaylar karşısında dik dursaydınız ve bunu sloganlar, ritüeller, imgeler ve simgelerle değil de yaşayarak gösterseydiniz, gelecek nesillere bir inandırıcılığınız kalırdı. Dik duruşun heykeli yapılmaz. Doğru bakışın resmi çizilmez. İyi olmanın kitabı olmaz. Olaylara karşı dik durursunuz, insanlığın temel ilkeleri ve ihtiyaçları doğrultusunda zamanı doğru okur, doğru yaşar ve doğru yaşatırsınız ve iyi insan olmak için hep mücadele edersiniz. İmgeleştirdiğiniz, simgeleştirdiğiniz, kutsadığınız, tanrısallaştırdığınız tüm liderler ve onların ilkelerini iyileştirmediğiniz, geliştirmediğiniz ve yaşamadığınız sürece bir iki nesil sonunda toplum içinde değersizleşecek, hatta alay edilir hale gelecek ve benim çocuğum, benim gibi birinin torunu nasıl böyle olur diye kahrolacaksınız. Geriye sizden sadece çıkarları ve menfaatleri doğrultusunda hayatını idame ettiren, değeri olmayan, değersiz, kutsalsız, inançsız nesiller kalacaktır. Ve kimseye bahane bulmayın. Bu nesiller sizin bizim eserimiz olacaktır. Çünkü inandığımız gibi yaşamadığımız ve inandıklarımızı bulunduğumuz çağdan okuyamadığımız için olacaktır bu. Maalesef böyle değersiz, çıkarcı toplumların içinden ancak dünyanın en sahtekar, en dolandırıcı ve en hırsız liderleri ortaya çıkar. Çünkü değerleri, ilkeleri, duruşu olmayan toplumlar sadece çıkarları için yaşar. Kim daha fazlasını verirse onun safına geçer. Yüz yıla kalmaz onur, haysiyet, şahsiyet, kişilik, karakter, namus, şeref gibi kelimelerin dahi yok olma tehlikesi var, haberiniz olsun. Sözün özü delirmişçesine savunduğunuz, hatta taparcasına sevdiğiniz, hatta Tanrı yerine bile koyduğunuz liderlerin dik duruşunu, onurlu, haysiyetli, şerefli yaşamlarını kendi hayatlarınızda göstermediğiniz sürece, tıpkı şimdi alay ettiğiniz, küfür ettiğiniz, onurlu, haysiyetli, namuslu, şerefli görmediğiniz, dik duruşuna şahit olmadığınız liderler gibi sizin nesilleriniz de size öyle bakacak. Çünkü hiçbir zaman yalan hayatlarla gerçekler savunulamaz. Sloganlarla, propagandalarla, kalabalık görüntülerle, yüksek perdeden sözlerle, tehditlerle, vaatlerle insanlığın temel değerlerine sahip çıkılmaz. İnsanlığın adalet, merhamet, emek, hak, özgürlük, saygı, ahlak gibi temel değerlerine sahip çıkılmadığı sürece de iyi nesiller yetişmez. Lafla peynir gemisi yürümez. Ya kendinize idol tayin ettiğiniz liderlerin duruşu gibi bir duruşla yaşayacaksınız ya da hem o liderleri hem de geleceğinizi kendi elinizle öldüreceksiniz.